İki sorum olacak. Birisi iki bin sekizden bu yana Şampiyonlar Ligi ön elemelerde, yani playoff'ta dahil olmak üzere gruplara kalabilen bir Türk takımı ve bir antrenör olmamıştı. Eğer yarın bunu yaptığınız takdirde on beş yıl aradan sonra bir teknik direktör bunu başarmış olacak. Bununla ilgili neler düşünüyorsunuz? Bir de e, çok sayıda haber de bu yönde görüyoruz biz. E, yani bazı transferlerde hani Şampiyonlar Ligi'ne gitme durumu oyuncuların şart koşulu söyleniyor. Sizin yarın kazanmanız, yani tur atlamanız dahilinde transfer stratejinizde değişiklikler olacak mı? Teşekkürler.
Şöyle tabii ki e, Galatasaray e, takımı geçen sene de e, bizle birlikte birçok rekora imza attı. E, amacımız tekrar, e, ana amacımız tabii ki burada e, Şampiyonlar Ligi'ne girmek. Eğer Şampiyonlar Ligi'ne girip e, bu tür bir ünvanı da yaşarsak bu bizim için ekstra bir sevinç olur ama e, Türk futbolu için dediğim gibi Şampiyonlar Ligi'ne girmek Türk takımı için çok önemli. Galatasaray için hep Galatasaray'ın genlerinde e, hep Avrupa olduğunu, Şampiyonlar Ligi olduğunu e, söylüyoruz. Tekrar bu arenada olmak bizim için önemli. E, o yüzden e, buradaki e, düşüncemiz bu. E, onunla beraber tabii ki o, yaklaşık on beş senelik bir e, özlem de bitmiş oluyor. Yani playoff'lardan gruplara girmek, e, elemelerden gruplara girmek. E, onun yanında transfer stratejim, tabii transfer hep konuşa konuşa e, yani hem yarışıyoruz, hem transfer konuşuyoruz, hem çalışıyoruz, hem hazırlanıyoruz. Burada tabii ki e, gidenler oluyor, gelenler oluyor, gitmek isteyenler oluyor. E, bazen biz gitmesini istemiyoruz. Yani mesela Yunus'ta da aynı şekilde oldu. Ama Yunus uzun süre hep gitmek istediğini belirtti ve mecburen en sonunda izin verdik. E, almak istediğimiz oyuncular oluyor. Başka takımların istediği oyuncular, burada yarıştığınız takımlar oluyor. Avrupa'da da aynı şekilde. Ya transferin son haftası ve burada Türkiye'de transfer biraz daha uzun olsa da Avrupa'da birçok takım kadrosunu belirliyor. Burada tabii ki takımımıza takviyeler yapmayı düşünüyoruz. Şampiyonlar Ligi'ne girersek tabii ki bu önemli bir ünvan, önemli bir bizim için bir koz, kullanabileceğimiz bir koz. Bununla ilgili de yine Şampiyonlar Ligi'nin kozunu hep kullanmaya çalışacağız. Onun yanında da tabii ki yani iyi oyuncular istiyoruz aslında. Yani teknik adam elindeki oyunculardan daha iyi oyuncular ister. O yüzden bazen işte transfer gecikti, neden aldık, neden alamadık, bu tür şeyler oluyor. En iyisini almak istiyoruz. Yani en iyisini almak istediğinizde bazen bu anlamda zorlanıyorsunuz. Süre geçiyor. Burada tabii alamama riski de var. Çok iyi oyuncu alma şansı da var. Yani E, bu son hafta e, özellikle Türkiye'de de iki hafta daha devam edecek ama Şampiyonlar Ligi listesi verilene kadar e, transferlerimizi tamamlamak istiyoruz. E, burada da tabii ki direkt olarak Galatasaray'a katkı sağlayacak Şampiyonlar Ligi'ne inşallah girersek e, orada da e, bize önemli katkı sağlayacak e, oyuncular istiyoruz ama e, benim kafamda hep öncelikle yarınki maç var. Yani transferden çok yarınki maçı oynadıktan sonra e, daha net bir şekilde yani kalan iki üç günde Avrupa için e, biliyorsunuz çoğu ülkede bir Eylül'de e, transfer bitiyor. E, o güne kadar e, biz de e, hem yol alacağız, devamında da çıkacak e, şeylere bakacağız.